Beni dinle, benden iste, beni bekle. Bana konuş, beni fark et. Beni bil, beni öğren.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yedinci sınıf, altıncı sınıf telafi dersiyle birlikteyiz. Bu, bu üçüncü dersimiz olacak sizinle. Yeni Yurt Anadolu konumuz. Anadolu'nun elverişli iklim koşullarına ve verimli topraklara sahip olması burayı bir cazibe merkezi haline getirmiştir. Anadolu geçmişten bugüne kadar Doğu ve Batı medeniyetleri arasında bir köprü vazifesi görmüştür. Bu durum Anadolu'ya sürekli olarak akınların düzenlenmesine, dolayısıyla da Anadolu'yu birçok devletin ele geçirmek istemesine neden olmuştur. Anadolu'yu tanıma, bölgeye İslam dinini yayma ve Anadolu'yu yurt edinme amaçlı akınlar yapan Çağrı Bey'dir. Selçuklularla Gazneliler arasında bin kırk yılında yapılan Dandanakan Savaşı Selçukluların zaferiyle sonuçlandı. Bu zaferin sonucunda Selçuklu Devleti kuruldu. Devletin kurucuları Selçuk Bey'in torunları Tuğrul Bey ve Çağrıl Bey'dir. Tuğrul Bey, Türk ve dünya tarihi bakımından önemli sonuçlar doğuran bu savaştan sonra Büyük Selçuklular Doğu ve Batı yönüne fetihlere başladılar. Anadolu'ya akınlar düzenleyen Çağrı Bey, kardeşi Tuğrul Bey'i Anadolu'ya yerleşmeye ikna etti. Tuğrul Bey, Abbasi halifesini Anadolu'da Bizans İmparatorluğu, Mısır'da ise Fatimi baskısından kurtararak İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlendi. Bu gelişme üzerine halife Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın koruyucusu unvanını verdi. Erzurum Pasinler Ovası'nda bin kırk sekiz yılında Bizans ordusu ile savaşıldı. Anadolu'yu yurt amaçlı yapılan bu savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazandı. Bizans ile yapılan bu ilk savaş Pasinler Savaşı, Anadolu'nun kapısını araladık ve birçok akın yaptık. Anadolu'nun fethi için önemli bir at- adım atılmış oldu. Yaptığımız bu akınların bize en büyük katkısı Anadolu'yu tanımamız ve Bizans'ın direncini kırmamız oldu. Sevgili öğrenciler, yapılan ilk Türk akınları, yani bin yetmiş bir yılına kadar yapılan Türk akınları Anadolu'yu tanımak ve keşfetmek amacıyladır. bin yetmiş bir yılından sonra Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başlamışlardır.
Tuğrul Bey'in ölümü üzerine Çağrı Bey'in oğlu Sultan Alparslan tahta geçti. Sultan Alparslan devlet düzenini sağlar sağlamaz Bizans'ın doğudaki en güçlü kalesi olan Ani Kalesi'ni ele geçirdi. Şimdi de Sultan Alparslan'ın anlatımıyla Malazgirt Savaşı'nı öğrenelim. Sevgili öğrenciler, Malazgirt Savaşı Bizans İmparatorluğu ile Büyük Selçuklu Devleti arasında yapılmış bir savaştır. Savaş bin yetmiş bir yılında yapıldı. Selçukluların başında Sultan Alparslan, Bizansların başında ise Romen Diyojen vardı. Malazgirt Ovası'nda yapılan savaşta Romen Diyojen komutasındaki Bizans ordusu, ordusu sayıca Selçuklulardan fazlaydı. Turan taktiğiyle düşmanı ağır bir yenilgiye uğratan Selçuklular bin yetmiş bir yılında itibaren Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması açısından bir dönüm noktası olmuştur. Malazgirt Savaşı'nın kazanması, kazanılması şu sonuçlara yol açtı. bir. Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. iki. Anadolu Türk yurdu olmaya başladı. üç. Bizans Avrupa'dan yardım istedi ve Haçlı seferleri başladı. dört. Türkiye tarihi başladı ve Anadolu'da birinci Beylikler dönemi başladı. Çaka Beyliği, Saltuklular, Mengücekler, Danişmentler, Artuklular ve benzeri beylikler kuruldu. Evet, Sultan Alparslan'ın ölümü üzerine Sultan Melikşah tahta geçti bin yetmiş iki yılında. Bizans'ın Malazgirt Savaşı'ndan sonra anlaşmaya uymaması üzerine Anadolu'ya akınlar hızlandırıldı ve İzmit'e kadar olan yerler fethedildi. Melikşah dönemi devletin sınırlarının doğuda Orta Asya'dan, batıda Marmara ve Ege Denizi'ne, kuzeyde Aral Gölü'nden, güneyde Umman Denizi'ne kadar genişlediği en parlak ve en güçlü dönem oldu. Sultan Melikşah'tan sonra gelişen bazı olaylar Selçuklu Devleti'ni zayıflattı. Sultan Sencer döneminde Kara Hitaylarla yapılan Katvan Savaşı'nda yenilen Büyük Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girdi. Son hükümdar Sultan Sencer'in bin yüz elli yedide ölümü ile Büyük Selçuklu Devleti yıkıra-, yıkılarak tarihte, tarih sahnesinden çekildi.
Evet, bir devre damga vuran Nizamülmülk. Dandanakan Savaşı'ndan sonra Selçuklu Devleti'nin hizmetine giren Nizamülmülk, Selçuklu Sultanları Alparslan ve Melikşah döneminde görev yapmıştır. Nizamülmülk, Sultan Alparslan'ın vefatıyla Melikşah'ın tahta geçmesinde, düzen ve asayişin korunmasında, devletin en parlak döneminin yaşanmasında etkili olmuştur. Selçuklu Veziri Nizamülmülk, on birinci yüzyılın ikinci yarısında kendi adını taşıyan Nizamiye medrelerini, medreselerini kurmuştur. Medreseler gerek kuruluş ve gerek yetiştirdiği ilim adamlarıyla büyük öneme sahiptir. Medreselerde İslami ilimler ve pozitif bilimler okutulmuştur. Anadolu'nun fethine katılan beyler burada aldıkları yerlerde birer beylik kurdular. Birinci dönem Anadolu Türk beylikleri olan Saltuklular, Danişmentliler, Mengücekliler, Artuklular ve Çaka Beyliği hakkında kısaca bilgi edinelim. Saltuklular bin yetmiş iki bin iki yüz iki Ebu'l-Kasım Saltuk tarafından Erzurum ve çevresinde kuruldu. Ermeni ve Gürcülerle mücadele eden Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini sağladı. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Günümüze kadar gelen Saltuklu eserleri Erzurum Kale Camisi, Mama Hatun Külliyesi ve Emir Saltuk Türbesi'dir. Danişmentliler. Danişment Ahmet tarafından Sivas, Tokat, Kayseri, Amasya ve Malatya çevresinde kurulmuştur. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri içerisinde en güçlü beyliktir. Tokat Niksar'da bulunan Yağıbasan Medresesi Anadolu'daki ilk medresedir. Emir Mengücek tarafından Erzincan, Me-, e, Kemah, Divriği ve Karahisar'da kurulan Mengücekliler Emir Mengücek tarafından kurulmuştur. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası en önemli eserleridir. Sivas Divriği'de bulunan bu tarihi eser UNESCO tarafından bin dokuz yüz seksen beş yılında Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Divriği Ulu Camii Anadolu'da ilk külliyedir. Artuklular. Alparslan'ın komutanı Artuk Bey, Bey'in torunları tarafından Harput, Diyarbakır, Mardin ve çevresinde kurulmuştur. Üç kola ayrılan beylikten kalan eserler Malabadi Köprüsü Diyarbakır'da, Mardin Hatuniye Medresesi ve Diyarbakır Ulu Cami'dir. Malabadi Köprüsü dünyanın en büyük taş kemerli köprüsüdür. Çaka Beyliği ilk Türk denizci beyliğidir arkadaşlar. Çaka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kurulmuştur.
Çaka Bey ilk Türk denizcisi, Çaka Beyliği de ilk Türk e, denizci beyliğimizdir. Anadolu'yu imal eden bu beylikler Türk İslam kültürünü Anadolu'ya taşımışlar, yaptıkları mimari eserlerle Anadolu'nun Türkleşmesine, İslamlaşmasına katkıda bulunmuşlardır. Anadolu'daki küçük yerleşim yerlerini büyük Türk şehirleri haline getirmişlerdir. Başta Bizans ve Haçlılar olmak üzere Türk yurdunu saldırıya, saldırılara karşı korumuşlardır. Anadolu'da kurulan bir ikinci Türk devleti ise Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Türkiye Selçuklu Devleti Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan Anadolu beyliklerinden birisi iken diğer beyliklerle diğer beyliklerle mücadele edip topraklarını genişletti ve Anadolu'nun hakimiyetini ele geçirmişti. Büyük Selçuklu hükümdar ailesinden Kutalmışoğlu Türkiye Anadolu Selçuklu Devleti. Türkiye Selçuklu Devleti Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan Anadolu beyliklerinden birisi iken diğer beyliklerle mücadele edip topraklarını genişletmiş ve Anadolu'nun hakimiyetini ele geçirmiştir. Büyük Selçuklu hükümdarı ailesinden Kutalmışoğlu Süleyman Şah, yani birinci Süleyman Şah bin yetmiş beşte İznik'i ele geçirdi. bin yetmiş yedi yılında İznik'i başkent yaparak Türkiye Selçuklu Devleti'ni resmen kurdu. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapısını açan Büyük Selçuklu Devleti, Bizans'ın Anadolu üzerindeki hakimiyetini ortadan kaldırmıştır. Bunun üzerine Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı olmak kaydıyla Anadolu Türkiye Selçuklu Devleti Danişmentliler, Mengücekliler, Artuklular, Saltuklular ve Çaka Beyliği kurulmuştur. Bizans aldığı mağlubiyetlere rağmen Anadolu'dan vazgeçmemiş, Anadolu'yu yeniden ele geçirmek amacıyla mücadeleye devam etmiştir. Bizans Türkleri Anadolu'dan atmak amacıyla harekete geçti. Hazırladığı büyük ordu ile Türkiye Selçuklu Sultanı ikinci. Kılıç Arslan yönetimindeki Türk ordusu Miryakefalon'da mücadele etti. Türk ordusu Miryakefalon Savaşı'nda bin yüz yetmiş altı yılında zafere ulaşan Türklerin Anadolu'daki ha- hakimiyetini kesinleşirken Bizans Anadolu'yu alma ümidi sona erdi. Bizans'ın savunmaya, Türklerin taarruza geçtiği zaferin ardından Avrupalılar artık Anadolu'ya Türkiye demeye başladılar.
Alaaddin Keykubat döneminde Celaleddin Harzemşah Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait Ahlat'a saldırması üzerine iki Türk hükümdarı karşı karşıya geldi. Yassıçemen Savaşı sonucunda Celaleddin Harzemşah yenildi. Bir yıl sonra Celaleddin Harzemşah'ın ölümüyle Harzemşah Devleti yıkıldı, Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğollar komşu oldu. Yassıçemen Savaşı ile oluşan Moğol tehlikesi yeni bir dönemin başlamasına, Türkiye Selçuklu Devleti, Devleti ile Moğolların Kösedağ Savaşı'nda karşı karşıya gelmesine neden oldu. Savaşı Moğollar kazandı. Türkiye Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girdi. Anadolu'daki siyasi birlik bozuldu. İkinci Beylikler dönemine girildi. Haçlı Seferleri on birinci yüzyıldan başlayıp on üçüncü yüzyıla kadar devam eden, kutsal yerleri Müslümanlardan almak amacıyla yapılmış seferlere Haçlı Seferi diyoruz. Haçlı Seferleri toplam iki yüz yıl sürmüştür. sekiz adet Haçlı Seferi yapılmıştır. Ancak bunların ilk dördü çok önemlidir. Geriye kalan son dört ise pek önem teşkil etmemektedir. Haçlı Seferlerinin çeşitli sebepleri vardır. Ekonomik sebepler, dini sebepler, siyasi sebepler. Ekonomik sebepler: Avrupa'nın fakir, Doğu'nun ise zengin olması. Dini sebepler, üç din için, yani İslamiyet, Yahudilik ve Hristiyanlık için kutsal sayılan Kudüs'ün Müslümanların elinde olması. Siyasi sebepler ise A, Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atmak amacıyla Avrupa'dan yardım çağrısında bulunmasıdır ve Avrupalıların Bizans'a yardım etme isteği. Şimdi birinci Haçlı Seferi ile bilgi edinmeye çalışalım. Ben Orta Çağ'da Avrupa'da yaşayan bir şövalyeyim. Bizans devleti Türklere karşı bizden yardım istedi. Papa da hem Müslümanların elindeki kutsal yerleri almak hem de Hristiyanlığı yayarak gücünü arttırmak istiyordu. Biz de senyörlerle birlikte Doğu'nun zenginliklerini ele geçirip zengin olmak istiyorduk. Bunlarla birlikte biraz macera perestliğimiz vardı.
Sekiz kez Haçlı Seferi yaptık. Bunlardan dördü çok büyük seferlerdi. Birinci seferde Antakya, Urfa ve Kudüs'ü, bir de İznik'i ele geçirdik. Türkiye Selçuklu Devleti başkentini Konya'ya çekti. Ama mutluluğumuz çok sürmedi. Çünkü ikinci seferde başarısız olduk. Üçüncü sefere çıkmamızın sebebi de Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü bizden geri almasıydı. Dördüncü seferde İstanbul'a girdik ve Latin Krallığını kurduk. Fakat umduğumuzu bulamadık. Seferlerden önce din adamları günahlarımızın affolacağını ve bizim kazanacağımızı söylüyordu. Oysa bizi kandırmışlardı. Şunu söylemeden edemeyeceğim. Bu kadar olumsuz sonuçlara rağmen bu seferler sonunda kağıt, pusula, matbaa ve barutu öğrendik. Bunlar sonradan çok işimize yaradı. Eyyü Selahaddin Eyyubi'nin anlatımıyla üçüncü Haçlı Seferi'ni öğrenelim. Ben Eyyubi Devleti'nin kurucusu Selahaddin Eyyubi. Kudüs'ü geri almak için Hıttin Savaşı'nı yaptım ve Allah'ın izniyle amacıma ulaşarak Kudüs'ü Haçlardan kurtardım. Bunun üzerine Kudüs'ü bizden almak için Avrupa'nın en güçlü devletleri olan Almanya, Fransa ve İngiltere'den çok kuvvetli ordular üçüncü Haçlı Seferi için yola çıktı. İkinci Kılıç Arslan Alman kralını yendi ve Fransa kralı da hastalığını bahane ederek ülkesine geri döndü. İngiliz kralı ise benimle olan mücadelesini kaybedince o da ülkesine dönmek zorunda kaldı. Müslümanların ilk kıblesi olan bu kutsal şehir Müslümanların idaresinde kalmış oldu. Türkiye Selçuklu Devleti her alanda en gelişmiş dönemini Alaaddin Keykubat zamanında yaşamıştır. Türkiye Selçuklularının on ikinci yüzyılın ortalarından itibaren Anadolu'da oluşturdukları güven ortamı Anadolu'yu kültür ve medeniyet merkezi haline getirmiştir. Ayrıca Moğol istilasından kaçıp Anadolu'ya gelen Türkmenler arasında yazar, şair ve bilim insanlarının bulunması bu coğrafyada kültürel hayatın gelişmesine önemli katkılarda bulunmuştur. Türkiye Selçuklu yöneticileri bilim ve kültürün gelişmesi için gayret göstermiştir. Bu amaçla Selçuklu sultanları, vezir ve emirleri birçok medrese inşa etmiştir. Kayseri'deki Gevher Nesibe Şifahanesi, Konya'daki İnce Minareli Medrese, Kırşehir'deki Cacabey Medresesi, Erzurum'daki Yakutiye Medresesi ve Anadolu'da inşa edilmiş birçok medrese buna örnektir.
Evet, bu medreseler İslami ilimler, bu medreseler İslami ilimler, pozitif bilimler okutulurdu. İslam ülkelerinde birçok alim Anadolu'daki bu medreselere gelip ders verirdi. Medreseler genellikle merkezinde cami, etrafında hamam, şifahane, kütüphane gibi yapıların olduğu külliye adı verilen yapı topluluğunun içerisinde bulunurdu. Bunlar bilim, il, birer ilim irfan yuvasıydı. İmar edilen bu yapılar Anadolu'nun kültür hayatının gelişmesinde önemli katkıları bulunmuştur. Anadolu'nun yurt edinilme sürecine katkısı olan diğer bir önemli eser kervansaraylardır. Anadolu'da eskiden beri kral yolu gibi önemli ticaret yolları geçerdi. Ancak Haçlı seferlerinin sürdüğü savaş ortamında ticaret kesintiye uğradı. Ticareti yeniden canlandırmak için Türkiye Selçukluları ticaret yollarının güvenliğini sağladılar, kervanların konaklaması için kervansaraylar yaptırdılar. Bu kervansaraylarda kalan tüccarların dinlenme, beslenme, sağlık ve temizlik ihtiyaçları üç gün boyunca ücretsiz karşılanırdı. Kervansarayların içinde Bu kervansarayların bu kervansaraylarda kalan tüccarların dinlenme, beslenme, sağlık ve temizlik ihtiyaçları üç gün boyunca ücretsiz olarak karşılanırdı. Kervansarayların içinde odalar, mescit, hamam, çeşme gibi bölümler ile hekim, veteriner, nalbant ve hayvanların bakımını yapan görevliler bulunurdu. Türkiye Selçukluları ticaret yollarında zarara uğrayan tüccarların kayıplarını karşılayarak ilk sigorta uygulamasını hayata geçirdiler. Tüccarlar Tüccarları yolculuk boyunca rahat ettirmek ve her türlü tehlikeden korunmak için önlemler aldılar. Türkiye Selçuklularının Anadolu'ya yerleştirdiği Türkmenler kısa sürede Anadolu'da kültürel yapıyı değiştirmiştir. Türkmenlerin yerleştirilmesinde uygulanan iskan politikası, Türkmenlerin yaşam tarzları ve kültürleriyle bölgeyi Türk, Türkleştirmesi, İslamlaştırmasında etkili olmuştur. Anadolu'ya gelen Türkler Anadolu'da birçok sosyal ve kültürel teşkilatlar kurmuştur. Bunlardan biri de çeşitli meslek gruplarını bir araya getiren bir esnaf teşkilatı olan Ahi Teşkilatı'dır.
Ahi Evran ve kurmuş olduğu Ahi Teşkilatı, Anadolu toprakları üzerinde barış ve huzurun tesisinde önemli roller üstlenmiştir. Anadolu'nun yurt edinilmesinde mutasavvıf etkili olmuştur. Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ve benzeri sufiler ile Ahi Evran ve Nasreddin Hoca gibi düşünürler, Anadolu Türklüğü'nün Moğol istilası nedeniyle zor günler geçirdiği dönemde eserleri ve samimi sohbetleriyle halka yol gösterdiler. İslam dininin özünü Anadolu'na insan, Anadolu insanına aktararak milletimizin birliğini, bütünlüğünü korumasında önemli rol oynadılar. Evet, tarihi yollar. Tarih boyunca insanların insanlar ürettiklerini ticaret yolları aracılığıyla taşıdılar ve sattılar. İpek ve baharat yolu da insanlık tarihinin en eski ve en önemli ticaret yollarındandır. Kıtaları birbirine bağlayan, medeniyetlerin gelişmesini sağlayan ticaret ve bu ticaret yolları üzerinden yüzyıllarca devam etmiştir. Bu ticaret yolları günümüzde önemini kaybetmiş olsa da dönemin devlet, devletleri bu yolların denetimini ele geçirmek için birçok savaş yapmışlardır. Şimdi bu yollardan İpek yolunu öğrenelim. İpek yolu Çin'in Xi'an kentinden başlayarak Hazar Denizi'nin güneyinden ve kuzeyinden iki kol halinde Avrupa'ya uzanan tarihi ticaret yoludur. Kuzeyinden geçen kolu Kırım'a uğrarken güneyden geçen kolu Anadolu'ya boydan boya geçerek İstanbul'a kadar uzanmaktadır. Orta Asya'da İpek Yolu denetiminin uzun süre Türk devletlerinin elinde bulunması, ekonomik anlamda da daha da güçlenmelerini sağlamıştır. Çinliler başta evlilik yolu olmak üzere farklı yollarla Türk devletlerinde devletlerine yaklaşarak İpek Yolu'nun sağladığı ekonomik yar- yararları öğrenmişlerdir. Bu yüzden Çinliler Türklerin elindeki İpek Yolu hakimiyetini ele geçirmek için uzun yıllar mücadele etmişlerdir. Türk devletleri de İpek Yolu'nun denetimini kaybetmemek için Çin'le mücadelenin yanı sıra bazen Sasaniler, bazen de Bizans ile işbirliği yapmak durumunda kalmışlardır. Çıkar çatışmaları ittifakların bozulmasına, hatta savaşlara neden olmuştur. Selçuklular ve Osmanlılar zamanında Anadolu, Doğu Batı ticaret kervanlarına ev sahipliği yapmıştır. Türk devletleri bu sayede Anadolu'da ekonomik olarak güçlenmiş ve kültürel olarak zenginleşmişlerdir. İpek yolu sadece ipeğin değil, deri, porselen, mücevher ve benzeri değerli birçok malın taşındığı bir yol olmuştur. Bu yol sadece ticari anlamda değil, kültürel etkileşim anlamında yol üzerinde bulunan devletlerin birbirlerinden etkilenmesine neden olmuştur.
Örnek olarak Çinliler Türklerden ceket ve pantolon giymeyi öğrenmişlerdir. İpek yolu birçok ülkeden geçerek Avrupa'nın ulaştığı Avrupa'ya ulaştığı için ürünler çok pahalıya satılmıştır. Bu yüzden Avrupalılar ürünleri daha ucuza alabilmek için yeni ticaret yolları bulmuşlardır. İpek yolu da zaman içinde önemini kaybetmiştir. Baharat yolu. Baharat günümüzden binlerce yıl önce Doğu ülkelerinde kullanılıyordu. Kullanılan baharatların çoğu da Hindistan'da bulunuyordu. Karabiber, zerdeçal, tarçın, yeni bahar, zencefil, karanfil ve benzeri baharat türleri Orta Çağ Avrupa'sında da çok önemliydi. Bu baharatlar Avrupalı zenginlerin de vazgeçilmez tatlarıydı. Sadece sofralarda değil, eczacılıkta, parfümlerde ve tütsülerde kullanılıyordu. Hindistan'daki baharatların Basra Körfezi, Kızıldeniz ve Mısır yoluyla Akdeniz'e, buradan gemilerle Avrupa'ya taşınmasında kullanılan tarihi ticaret yoluna baharat yolu denir. Baharat Avrupa'da üretilmediği için çok değerliydi. Ancak doğudan batıya gelen gelene kadar fiyatı çok artıyordu. Baharat yolunda daha çok deniz yolculuğu yapılırdı. Mısırlılar ve Venedikliler bu yola hakim olan devletlerdi. Daha sonraki yıllarda Osmanlı Devleti Mısır'ı ele geçirerek baharat yoluna hakim oldu. Baharat yolunun ele geçirilmesi Osmanlı ekonomisine önemli katkılar sağladı. Avrupalılar baharatı daha ucuz alabilmek için yeni yollar aramaya başladılar ve yeni yollar keşfetmiş oldular. Baharat yolu böylece önemini kaybetti diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük dersimiz bu kadar. Ee, gelecek derste görüşmek umuduyla hepiniz sevgiyle kalın.